Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere multimedya tanıtımını yapacağımız araç Jeep Compass 2007 model. 2007 ile 2009 yılları arasında bu araca uyumlu multimedya tanıtımını yapacağız. Cihazımız 10.1 inç büyüklüğünde. Çerçevemiz de değişti arkadaşlar. Komple yeni çerçeve takıldı. Aşağıdan yukarı. Dörtlülerin kenarı, klimanın kenarı ve teybin üstü olmak üzere. Aracın orijinali burada kırıktı. Bunu da yenilemiş olduk. Cihazımız 10.1 inç büyüklüğünde, 2 yıl garantili bir üründür arkadaşlar. QLED ekrandır. 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızalı. Android 12 sürüme sahiptir. 8 çekirdektir arkadaşlar. Şu an kablosuz Apple CarPlay menüsündeyiz. iPhone telefonunuzun ekranını buraya yansıtabilirsiniz. WhatsApp'tan gelen konumunuzu buradan açabilirsiniz. Spotify, YouTube Müzik gibi uygulamaların hepsini buradan kullanabiliyorsunuz. Android'lerde de Android Auto özelliği mevcut. Cihazın dokunmatik hassasiyeti oldukça hızlıdır, ekran geçişleri vesaire. Geri görüş kamerası ekledik arkadaşlar aracımıza. Geriye taktığımızda 180 derece geniş açılı 720'ye 25 FPS'li geri görüş kameramıza entegre ettik. Söket sökete montajını yaptık arkadaşlar. Aracın orijinal kablosuna herhangi bir zarar vermedik. Direksiyondan ses açma, ses kısma tuşlarımız, ses kesme mod tuşu vesaire hepsi aktif şekilde çalışır. Kapıları açtığımızda kapı bilgileri ekrana gelir. Torpidoya ekstra USB çıkardık 2 adet, şu şekilde kabloludur arkadaşlar. USB'den müzik dinleyebilirsiniz, video seyredebilirsiniz internetsiz bir şekilde. Cihaz Android 12 sürüme sahip. YouTube'dan cihazınızın, telefonunuzun hotspot'unu internet paylaşımını açarak kablosuz üzerinden YouTube'a girebilirsiniz. Google Maps gibi harita uygulamasını kullanabilirsiniz. Cihazda amfi desteği mevcut, ses sistemine uygundur. Görüntü çıkışları mevcuttur. İsterseniz ekstra arka eğlence paketi takılabilir. Ses ayarı için equalizer'ımız mevcut. Farklı radyo kanallarını seçtiğinizde bu şekilde basarak kanalınız buraya kaydolur. Ürün kapanıp açıldığında Jeep logosuyla açılır arkadaşlar. Bu şekilde oldu ürünümüz. Kısa bir tanıtım videosuydu arkadaşlar sizler için. Ürünü www.celalituning.com üzerinden hepsi burada N11 Trendyol Celali Tuning marka adıyla temin edebilirsiniz. Bu ürünümüz 4 GB RAM, 64 GB hafızalıydı. 2 RAM, 6 RAM, 16, 32, 64, 128 seçenekleriyle ürünlerimiz mevcuttur. İstanbul'da Esenyurt'ta hizmet veriyoruz. Bir gün öncesinde randevu alırsanız ücretsiz montaj imkanı ile bir saat içerisinde bu ürünü sizlerin aracına montajını yapabiliriz. Gönderdiğimiz il ve ilçedeki montaj ustalarına sizleri yönlendirebiliriz arkadaşlar.
Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Sizce Jeep Compass multimedya ekran uygulamamız nasıl oldu? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Unutmadan direksiyon ses açıp kısmasını, geri tuşunu, home tuşunu, kapatma tuşunu yine bu soldaki panelden de yapabiliyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizde kalın, hoşça kalın.